Merhaba sevgili takipçilerim. U I T E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Barış Baktaş'ın hayatı her zaman başarılarla ve medyanın ilgisiyle dolu geçti. Hayatının gidişatını değiştirecek ciddi bir hastalıkla karşı karşıya kalmasıyla dramatik bir dönüm noktası yaşadı. Bu zor durumda, ortağı Yağmur Yüksel merkezi bir figür oldu. Hayatını, koşulsuz sevgi ve desteğini vererek sürdürüyor. Ancak Yağmur'un son açıklamaları, Barış'ın hayatının bu zor evresinden geçtiğini gördüğünde hissettiği derin acıyı yansıtıyor. Barış'ın acı çektiğini görmenin acısı duygusal bir röportajda Yağmur, şunları ifade etti. Partnerinin içinde bulunduğu zor durumdan duyduğu acı. Barış'ı, bir insanı görmek yıkıcı. Hayat dolu, çok acı çeken. Onun bu yaşta böyle bir şey yaşayacağını hiç düşünmezdim. Acı verici. Dayanamıyorum. Beni tüketen bir çaresizlik duygusu, diye paylaştı. Medya önemli ölçüde etkilendi. Bu kelimeler yalnızca şunu yansıtmıyor. Yağmur'un Barış'a duyduğu derin sevginin yanı sıra yaşadığı duygusal acı da. Sevgilisinin kendisini sınayan bir hastalıkla yüzleşmesini izlemek. Bedeni ve ruhu. Barış'ın hastalığı ikisi için de ani bir darbe olmuştur. Ve Yağmur'u, partnerinin acısı karşısında çaresizlik duygusuyla baş başa bırakmıştır. İlişkiye etkisi. Yağmur ve Barış arasındaki ilişki. Her ikisi de takipçileri tarafından çok sevilen isimler oldukları için her zaman kamuoyunun ilgi odağı olmuştur. Hala Barış'ın hastalığının etkisiyle ilişkilerinin dinamikleri değişti. Daha önce her zaman iyimser ve güçlü olan Yağmur, artık partnerinin zor zamanlar geçirdiğini gördüğünde içsel bir savaşta karşı karşıya kalıyor. Bütün bunlar olmadan önce bu kadar acı bir şeye tanık olacağımı hiç düşünmemiştim. Barış o kadar aktif bir insan ki, her zaman enerji dolu, onu mücadele ederken gördüğümde. Bu hastalık yüreğimi parçalıyor, diyen Yağmur, aynı zamanda geceleri de anlattı. Yanında duruyor ve hastalığın onu yavaş yavaş yıpratmasını izliyor. Gerçekliği kabul etmenin zorluğu Yağmur'un koşulsuz desteğine rağmen.
Barış, yaşananların gerçekliğini kabul etmenin kendisi için zor olduğunu söylüyor. Sevdiğiniz birinin bu kadar ciddi bir şey yaşadığını kabul etmek çok zor. İlk başta ne olduğunu anlamadım. Bunlardan herhangi birine inanmayı reddettim. Doğru olabilir, dedi gözlerinde yaşlarla. Yağmur hayal kırıklığını dürüstçe dile getirdi ve partnerinin hayat mücadelesini izlerken hissettiği üzüntü, kendisi hiçbir şey yapamazken acısında ona eşlik etmek. Bazen kendimi çaresiz hissediyorum. Elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum. Yardım etmek istiyorum ama bazen kelimelerin bile yetersiz kaldığı zamanlar oluyor, diye ekledi. Umutların motoru aşktır. Umutsuzluk anlarına rağmen Yağmur. Umudunuzu kaybetmeyin. Açıklamalarında Barış'ya olan sevgisin.